Merak ediyor, soruyor, sorguluyor, sorulan sorulara cevap aranıyor. Zıt görüşler, çarpışan fikirler ve ağdalı işlerle örülü günümüz düzeninde sorunlara suçlu değil çözüm arayan program 11. Köyden uzman konuklar ve gözlemci yaklaşımlar eşliğinde gündemi enine boyuna tartıyor ve en çok konuşulanları masaya yatırıyor. Kaybolan detaylar üzerindeki tozlu perdeler aralanıyor, sisli gölgeler gün ışığına çıkıyor. Hiçbir yerde sorulmayanı soran, bölge gündeminin nabzını tutan platform 11. Köyden, medyanın güçlü kalemi İsmail Sagun'un moderatörlüğünde sizlerle.